Efendim, kripto borsasından herkese selamlar. Öncelikle her gün olduğu gibi Icrypex Hazine Yönetmeni Ozan Kara'yla birlikteyiz. Ozan selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi şuraya değinmek istiyorum. Kasım başından bu yana aslında yani kripto paralardaki getirileri karşılaştırmak istiyorum. Yılbaşından bu yana karşılaştırdığım zaman en fazla getiriyi sağlayan aslında bu yatırım araçları arasında kripto paralar. Peki kripto paralara Kasım ayı içerisinde değindiğimiz zaman hangisi en fazla getiri sağlamış? Gelsin bakalım grafiğimizde Ozan'la birlikte yorumlayalım. Ne dersin?
Tabii. Şimdi aslında baktığımızda yılbaşından beri dediğiniz gibi kripto paralarda çok ciddi bir atak yaşadık ve boğa sezonuna girdik. Şu an Kasım başından beri kripto paralarla önemli iki tane gündemimiz var. Birincisi PayPal, ikincisi Ethereum 2.0 güncellemesi. Şimdi PayPal tarafında ne oldu? Kripto paralar artık PayPal'la alınabilir dendi ve şu an biz Kasım başından itibaren getirilere baktığımızda en yüksek getiri yani veren kripto paraların Bitcoin, Ethereum ve Litecoin olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni PayPal sadece bunlara aracılık ediyor ve Bitcoin Cash gibi başka kripto para da var ama asıl biz buradaki yükselişin PayPal'dan gelen taleple olduğunu görüyoruz. PayPal haberi geçen ay gelmişti ama kullanıma geçen hafta açıldı ve biz buradan şunu söyleyebiliriz ki PayPal'da ciddi bir talep var kripto paralara. Peki bu neden önemli? Kripto parayı nasıl alacağını bilmeyen, kripto para sektörüne uzak kesim tarafından bir aslında kapı açılmış oldu ve buradan da bir talep yönlü baskı geldiğini söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Şimdi Bitcoin %17, Ethereum %16 ve Litecoin de %20 yükseldi. Litecoin aslında senelik performansında çok iyi bir durumda değildi ama bu PayPal'un ben Litecoin'i de sisteme dahil ediyorum demesiyle onda da güzel bir getiri gözlüyoruz. Burada bence hem aslında bu PayPal biraz tabii ki de insanların daha çok insanın duyması açısından önemli ama çok daha önemli bir haber var. O da Ethereum 2.0 güncellemesi.
Evet, bu da oldukça önemli. Yani baktığımız zaman aslında nedir? Yeni bir adım ve güncelleme diğer kripto paralar üzerinde de Ethereum'u sanki biraz daha öne mi çıkartıyor? Yayın öncesinde özellikle sana şunu da sordum. Bitcoin'le Ethereum'u karşılaştırdım da ya ben bu kripto para durumunda Ethereum bu yeni atağı daha da mı öne çıkaracak Ethereum'u? Ne dersin? Çünkü 2.0 lansmanı hakkında güncelleme de bekliyor. Ne dersin?
Şimdi şöyle, benim gördüğüm fiyatlarda biz Ethereum 2.0'ı daha fiyatlamadık.
Yani 5'inde Ethereum 2.0 çıkacağını, daha doğrusu başlangıcının yapıldığını ve mainnet'in açıldığını biliyoruz. Ancak bunun fiyatlamada yansımadığını şuradan çıkartabiliriz. Ethereum volatilitesi gereği Bitcoin'den daha fazla artması gereken, yükseldiğinde, düştüğünde de daha çok düşmesi gereken bir kripto para. Şu an baktığımızda Bitcoin'in çok büyük bir baskınlığı var ve biz Ethereum'da 2.0 fiyatlanıyor diyemeyiz. Peki bu ne demek? Ethereum 2.0'ın gerçekleşmesi durumunda burada çok ciddi bir fiyatlama görebiliriz. Ama şunu söylemek lazım. Ethereum bir stake edilmesi gereken toplam bir tutar var Ethereum'da ve bunu dedi ki 1 Aralık'a kadar stake edilecek. Yani insanlar kripto paralarını buraya gönderecek ve buradan bir getiri elde edecek diye beklentisi var. Ama şu an %50 aşamada olması gereken stake hacmi %17'de. Yani beklenen kadar hızlı gitmiyor ama bununla ilgili şöyle analizler var. Bunun lineer bir şekilde değil, parabolik bir şekilde yukarı doğru gideceğini düşünüyoruz. Bundan dolayı da 1 Aralık olmayacağı kesin açıklanan, ya kesin demeyelim ama büyük ihtimalle 1 Aralık olmayacak. Ama 2021'e de kalmadan biz Ethereum 2.0'ın Beacon zincirinde artık açılmış ve artık orada işlemlere başlanabileceğini söyleyebiliriz.
Şimdi yine bir haber akışı var ki o da bankalardan kripto para atağı.
Hı hı.
Yani bu süreçte aslında evet daha öncesinde PayPal atağı çıkmıştı. Bugün ise bankalardan gelen bir yine kripto para atağı var. Özellikle Belarus'un en büyük finans kurumu olan Belarus Bank'ında yine kripto para birimi değişim hizmeti başlatacağını da bildirdi. Buna yönelik ataklar gelmeye devam ediyor. Haber akışları da oldukça yoğun. Yani küresel bankalardan da bir takım haber akışları var. Buradaki aslında daha önce evet PayPal atağını gördük. Buradaki etkiye ne dersin? Nasıl yorumlarsın?
Aslında şu tarz haberler çok çıkmaya başladı. Bizim bildiğimiz geleneksel finans kanalından ben artık kripto para satıyorum haberleri çok çıkmaya başladı. Şimdi gündemdeki soru şu, Bitcoin'deki bu yükseliş işte 2017 sonundaki zirveyi 20 bin doları, 19.500 doları bazı borsalarda geçecek mi kıracak mı sorusu var. Şimdi biz 2018'de bugüne baktığımızda siz 2018'de belki kripto parayı duydunuz. Ya nasıl alınır bu, alsak mı Bitcoin, biraz hani araştırmanız gerekiyordu. Ama şu an size kripto para almanız için birçok yöntem var. Yani bütün dünya küresel anlamda bahsediyorum. O yüzden biz bence bu haberlerle beraber 2017-18 başındaki rekor fiyatlamayı kırabileceğimizi gösteriyor. Çünkü artık ben bankadaki paramla gidip kripto para alabiliyorum. Direkt bankanın kendi içinden, Belarus tarafında, yine PayPal'da öyle, yine başka ülkelerde bankaların artık benden kripto para alabilirsiniz demesiyle aslında 2017'de bu kadar alımı zor, yani daha zor olan bir dönemden şu an alımı çok kolay olan bir döneme geçtiğimizde ve önümüzdeki süreçte finansal daralma ve bununla beraber basılacak parayı düşündüğümüzde Bitcoin'de 2017 sonu rekorunun kırılması çok muhtemel gözüküyor. Mutlaka kısa vadeli volatil hareketler olacaktır, geri çekilmeler olacaktır ama bu dediğimiz vizyona 1-2 ay içinde ulaşmamız gerekiyor eğer Bitcoin bu şekilde boğa hareketine devam ederse.
Peki şimdi direkt şunu da sormak istiyorum. Yine Ripple'dan bu kez bir adım var. Haber akışlarına baktığımda bu da öne çıkıyor. Ripple aslında ürününün adını değişiyor şeklinde yine haber akışları var. Burada aslında PayPal'a rakip olmak isteyen bir sistem mi ortaya çıkıyor diye ister istemez aklıma bir soru geliyor ve hal böyle olunca beraberinde yeni bir fiyatlama gelir mi?
Tabii şimdi PayPal aslında en çok hacmi olan kripto paraları koydu. Bunlardan bir tane kripto parayı koymadı. O da Ripple. Çünkü Ripple aslında teknik olarak PayPal'ın bir rakibi. Ama tam olarak birebir karşıladığını söyleyemeyiz. Şu an Ripple Swift'te bir rakip ve bankalar arası kripto, daha doğrusu paranın transferinde altyapı olarak kullanılan bir sistem. Şimdi Ripple'ın bu atayla Ripple ne yaptı? Gitti, ben artık PayString adlı bir uygulama geliştireceğim dedi. Şimdi çok fazla Ripple tarafından bir açıklama yok bununla ilgili. Bunu söylemek lazım. Ama işin biz alt metnine baktığımızda, bir iki cümleyle tanımlanan ürünün detayına baktığımızda Ripple PayPal'ın rakibi olmaya hazırlanıyor. Tabii burada Ripple'ın şöyle bir avantajı var aslında. Hem dezavantajı hem avantajı. Ripple bir şirket. Ve şirket olduğu için de kar amacı güdüyor. Bundan dolayı bu tür atakların gelmesi çok normal. Ama bu demek değil ki her PayPal'ı yapan kişi PayPal gibi büyüyecek. Yani çünkü PayPal bir ödeme aracı.
Evet.
Ben de bir ödeme aracı çıkarttığımda bunun PayPal kadar büyümesini beklemem çok kolay değil. Ama şu olabilir, ani olarak mutlaka yukarı yönlü hareketlerin olacağını söyleyebiliriz. Ama süreç içinde PayPal hacmini yakalayabilecek mi? Gerçekten PayPal gibi bir ürün mü çıkartacak öncelikle? Çıkarttıktan sonra bu hacmi yakalayabilecek mi? Bunları takip etmemiz gerekiyor. Ama Ripple için gerçekten de önemli bir atak olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Şimdi fiyatlamalara birazdan tekrardan geçeceğim ama Bitcoin'e an itibariyle baktığımda 16.240 dolar seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebilirim. Şimdi burada 16.000 direnci öne çıkıyordu. 16.000 direncinin üzerinde tutunup tutunmaması öne çıkıyordu. Şu anda an itibariyle baktığım zaman 16.000 direncini biraz kırdı gibi duruyor. Buradaki seyir ne tarafa doğru evrilir? Ona geçeceğim. Fakat onun öncesinde yine fiyatlamalarla son olarak konuşuruz ama Pasaport dönemi başlıyor Bitcoin üzerinde.
Evet.
Yani bu fiyatlamaları yine etkiler mi? Hayatımızın her noktasında, Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Passport Services dediğimiz zaman Bitcoin ile pasaport alımının önünü açıyor.
Hı hı.
Şimdi biz evet işte PayPal vesaire hayatımızın her köşesinde baktık, artık kripto paralarla, Bitcoin'lerle bir alım gerçekleşecek diye. Bugün ise yine gelen haber akışları doğrultusunda ABD'de özellikle pasaport alımının önü açıldı. Ne dersin?
Tabii. Şimdi aslında bu Bitcoin'in iki yönlü durumu var. Birincisi varlık saklama durumu. Bitcoin altın yerine geçebilir mi? Ben paramın değerini Bitcoin'de tutabilir miyim ve değerlenmesi. Aslında bu yönde daha fazla tutulduğu bir gerçek. Ama Bitcoin kullanıcıları ve Bitcoin felsefesinde işte konuşulan ikinci bir durumda şu: ben Bitcoin ile kahve alabilecek miyim?
Evet.
Şimdi bu haberler aslında bunun yavaş yavaş geldiğini de gösteren haberler. Biz artık Bitcoin ile pasaport alabiliriz. Ama burada blok zincir ağından bahsetmiyoruz. Sadece ödemenin Bitcoin ile yapılmasından bahsediyoruz. Amerika'da Bitcoin ile ödeme yapılması da önünün diğer hizmet ve servislerde Bitcoin kullanılması yönünde mutlaka açacak bir haber. Tabii ki Bitcoin'in bir ödeme aracı kullanması yine talep yönlü bir etki yaratacaktır. Ama şu an Bitcoin'in ana gündemi varlık saklama üzerine ve önümüzde parasal genişlemeyle gelecek olan paralarımızın değersizleşmesiyle kendimizi korumaya alabileceğimiz bir liman olması yönünde. Şimdi bu dört habere baktığımızda aslında biz şunu görüyoruz. Bir, talep yönlü çok ciddi bir baskı var. Biz yukarı doğru talep yönlü baskı devam ediyor. Arz değişmiyor çünkü bir merkez bankası yok. Çünkü çok talep geldi, hadi ben biraz daha Bitcoin basayım diyen bir merkez yok. Arz kısıtlı ve ağdaki aslında şu an 300 milyar dolar civarında Bitcoin'in değeri. Ama bunlar aslında basılan kripto paralarla hesaplanıyor ve aslında yarısına kadarı da ulaşılamadığı düşünülüyor. Yani aslında çok daha büyük bir değeri var Bitcoin'in şu an baktığımızda. Tabii bunlar şu an 16.000 direncini kıracak mı?
Evet.
Zaten 16.200'de fiyatlıyoruz ama işte daha da yukarı gidecek mi? Ya biraz bekleyelim, daha sonra mı alalım? Kısa vadeli analizlerde Beste Hanım'la yaptığınız programlar daha yararlı oluyor tabii ki de, teknik analize bakılıyor ama uzun dönemde ilk söylediğim cümleyi mutlaka tekrar etmek isterim. O da şu: biz 2017'de Bitcoin'de bir rekor kırdık. Şu an Bitcoin'de alımı kolaylaştı. Talep yönlü ciddi bir haber var ve olumlu haberlerin ardı ardına bir sürü olumlu haber geliyor. Bunlara bakınca aslında şu an 16.000 direncini ben kıracağını düşünüyorum ve önümüzde işte 17.500'lerde daha sonra da 2017'deki o rekoru, 2018 başındaki o rekoru tazeleyecek gibi duruyor. Zaten Bitcoin birçok gelişmekte olan ülkede kendi rekorunu çoktan kırdı. Türkiye'de bunu üçüncü kez kırdı.
Diğer kripto paraları da bu yarışın içine kattığımız zaman Ethereum'da da atak üstüne atak geliyor.
Evet.
Hal öyle olunca buradaki fiyatlamalara da yansıyacak gibi duruyor. Çünkü şu an ben Bitcoin hacmine baktığım zaman piyasa hacmi yaklaşık 300 milyar doların üzerine çıkıyor, yükseliyor.
Hı hı.
Ve yani yine gün içerisinde baktığımız zaman aslında burada ciddi de bir rakamdan bahsediyoruz. 300 milyar dolarlık bir hacimden bahsediyoruz.
Aynen. Şimdi Ethereum kısmına baktığımızda Ethereum daha zaten atağını yapmadı. Yani biz evet ay başından beri %16'lık bir getiri gördük.
Hı hı.
Bu başka finansal enstrümanlara yapan yatırımcılar için çok büyük bir rakam olarak gözükebilir ama kripto para yatırımcılar için Ethereum için açıkçası yeterli ve tatminkar bir getiri değil.
Hı hı. Değil.
Bunu işte Sharpe rasyosuna göre yorumlayabilirsiniz ya da Ethereum'dan beklentilerin daha çok olmasından dolayı yatırımcının daha çok beklemesine yorabilirsiniz. Ama biz daha Ethereum'da o atağı görmedik ki ben bunu bir sene içinde 4 kat değerlenmiş bir kripto para için söylüyorum. Çünkü aslında baktığımızda Ethereum'un değerlenmesi 2.0 ile ilgili hiçbir zaman olmadı. Bu sene içinde neyi gördük? DeFi'yi gördük.
Evet.
DeFi'de bir çok ciddi değerlenme yaşadı. Sonra geri çekildi. Şimdi PayPal'la beraber çok ciddi bir yine değerlenme yaşadı. Ama hala 2.0'ın fiyatlandığını ve 2.0 ile gelecek devrimsel o blockchain sisteminin komple değişmesinden daha fiyatlandığını düşünmüyorum. Çünkü bu birçok problemi ortadan kaldıracaktır. Hem DeFi tarafında hem de Ethereum tarafında kullanımı çok daha fazla arttıracak ve maliyetleri çok fazla düşürecek bir geliştirme olduğu için de bunun fiyatlaması başladığında bizim önümüzdeki sene içinde çok ciddi Ethereum tarafında ataklar görebiliriz. Ama şunu her zaman tabii ki not olarak söylemek lazım. Bunlar birer yazılım ve bir geliştirici ekibi var ve bir güncelleme yapmaya çalışıyorlar.
Evet.
Başarısız olabilir mi? Olabilir. Yani başarısız olduğunda da bizi üzecek rakamlara geri dönüş yaşayabiliriz. Bundan dolayı da kripto paralarda hem volatil piyasa olmasından dolayı biraz daha temkinli. Çok fazla buradaki %16'lara, %17'lere böyle gözümüzü şeylere içine girip de bir anda bütün yatırımımızı yapmak çok mantıklı değil. Ama çok ciddi potansiyel olan, çok ciddi getiriler bekleyebileceğimiz bir piyasadan bahsettiğimizi söyleyebiliriz.
Ozan, çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğun değerli görüşler için diyelim. Özellikle bu yükselen piyasa hacminde göz önünde bulundurarak kripto paralarında şu anda özellikle Ethereum'dan gelen haber akışlarıyla beraber de takip ediyor, yakından izliyor olacağız. Efendim, Icrypex Hazine Yönetmeni Ozan Kara ile beraber her hafta olduğu gibi değerlendirmelerimizi de yaptık. Süremizin sonuna geldik. Hoşçakalın.